Günaydın. Yeni bir videodan daha herkese merhaba. Birkaç gün aradan sonra artık hazırlanmış, dışarı çıkıyor bir halde sonunda karantinasını bitirmiş bir Gamze olarak karşınızdayım. Saat şu anda sekiz yirmi ve daha gördüğünüz gibi gözlerim şiş. Daha yeni uyandık. Maya kahvaltısını yapıyor. Biz kahvaltıya annemdeyiz. Bugün saçlarımız için Elmas abiye gidiyoruz. Ablam, annem, ben. Sümeyye gelecek, benim iş yerinden arkadaşım ve sab ve öğleden sonra Kübra ve Gülbahar da gelecek. <laughs> Yine onlar bizim kızlar. Bizim işlemlerimiz uzun olduğu için biz önden gidiyoruz. Saçlarım artık tekrardan paket atılacak. Bayağı bir oldu. Bakın şöyle göstereyim size hazır ışıkta varken. Ya iki gündür saçlarımla aşk yaşıyorum resmen. Boyatmasam mı, boyatmasam mı, sürekli böyleyim. Ama yenilenmesi de gerekiyor tabii. Şöyle bakın. Yaptırdığımda dipten başlamıştı hatırlarsanız. Şu an bakın bayağı bir aktı. Yaptıralı da bayağı bir oldu. Yani altı ayda bir, bir senede bir. Ne zaman rahatsız olursak gidip boyatıyoruz. Şimdi hem kesilecek birazcık hem de boya olacak saçlarıma. Halide anneme de keratin yaptıracağız. Onun için hep beraber gidiyoruz. Hemen bugünden artık videoyu başlatmak istedim ve tekrar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arada bir mesaim oldu. O sebeple hem videoyu editleyemedim hem video çekemedim. Şimdi son hazırlıklarımı yapayım. Halide anneme giderken sizinle görüşürüz. Şu size geçen bu eteği gösterirken hayal ettiğim kombini yaptım. Bakın. <laughs> Gri çoraplar, siyah kilotlu çorap, üzerime gri sweatshirt. Hatta bir boğazlı giyip üzerine e, süveter de giyme planım vardı ama yani spor olsun dedim. Zaten kuaföre gideceğiz. Yani daha spor olsun diye bu şekilde yaptım. Çantamı da takacağım. Şunu alıyorum. Biker kabanımı giydim. Üstüme de ne, ne sıksak ne sıksak gardenia sıkalım. Zara'nın bu parfümünü sıkacağım. Ve bu şekilde oldum. Şimdi çantamı bir tık daha uzatmam gerekiyor hatta ama çantamın içindeki renklerle eteğimin içindeki renkler birebir aynı oldu. Günaydın sevgilim.
Günaydın.
Şimdi Burak simit aldı. Ekmek alacağız ve geçiyoruz annemlere. Saat dokuz buçuk oldu. Ablam da İnci'yi bırakıp geliyor. Aynı, anca aynı saatlerde varırız büyük ihtimalle.
Ağlıyor gibi mi yaptı?
Oyuncak mı o? Böyle olursa götürsem diyor.
Öyle olursa. Bak sana diyor. Jeton. Jeton da anneme geldi tekrardan. Ama ablam çok üzgün.
Ama beni arıyor.
<laughs>
İşler arıyor.
Arıyor.
Bak beni arıyor.
Göz kucağına böyle böyle yapıyor sürekli.
Kaç yıldır ablamdaydı. Kedilerle. Annesi seni görüyor demek artık.
Üzgünüm.
Oh, kahvaltımız da hazır. Oh, aile kahvaltısı şipşak.
Sen geç o tarafa.
Tamam, buraya mı geçeyim?
Günaydın baba.
Aha.
Günaydın abi.
Baba gene buradan bana da aldıracaksın kamera.
Ay. Aynen. Diyorum sana al. Sana bunu vereyim, ikinci el kendime yenisini alayım.
Olur.
Ne dersin? <laughs> Mükemmel çözüm.
Bir hikayede yanan ben oldum.
Hemen hemen herkes birbirine aktarak. Yabancıya gitmesin, aktar aktarı veriyoruz.
Aynı kafa değil miyiz ama? <laughs>
Patronumuz burada.
Aynı patron.
Burada.
Ha.
Ha.
Patron.
Patron. <laughs>
Hangi patron?
Gönderiyor bunları.
Aldınız bak, aldınız gidiyorsunuz.
Patrona göre.
Evet.
Saygılar efendim.
Evet.
Evet.
Hmm.
Hangisini alayım bölümden ya?
Çok güzelmiş.
Bu da çok güzel.
Şu biraz haşar ince yemiş biraz.
Bunda bu aynı gibi. Gözüne.
Koydum işte.
Ha, aa, ablam İnci'nin şeylerini satıyor arkadaşlar.
Şu.
<laughs> Hemen yakalayın.
<laughs>
Hem de Fisher Price.
Evet.
Aa, bunu satıyor musun kıyafetini?
Kıyafeti satıyor. Ve olmuyor.
Daha dün videoda gördüm onu.
Ha, üç yüz elli T L olmuş şu. Bunu gördün mü?
Oh, şimdi kahvaltılarımızı yaptık. Saatimiz tam olarak onu yirmi geçiyor. on bir civarında çıkalım dedik. Ee, arkadaşımı da alacağız. Sümeyye'yi, ablam, ben, annem hep birlikte geçiyoruz. Normalde ablam öğleden sonra gelecekti ama işimiz çok uzun sürüyor. Bak şimdi de bakınca saçım turuncu geldi bir yandan. İyi oldu, gidiyoruz değil mi? <laughs> Öyle şimdi.
Çok ihtiyacım var.
Çok ihtiyacım vardı. Teşekkürler. Ayın on beşinde hemen kahve yaptık. Kahvelerimizi içelim. Sonra yavaştan çıkarız zaten.
Evet.
Kuaför ekibi. <laughs> Geldik, arabamızı park ettik. Ablam, annem, Sümeyye, ben hep beraber geçiyoruz. Kübra öğlen gelecek. Bir arkadaşımız daha var. O da öğleden sonra gelecek. Onların işlemleri daha kısa diye. Bizim ay heyecanlıyım çünkü kesim de olacağı için. Bakalım neler yapacağız saçımıza. Merhaba. Hoş bulduk. Saçımın ilk haline bakalım mı? Şuralar bayağı turunculaştı. Olamaz. Kesti ablamın saçını cart diye. <laughs> Ablamın da saçı bayağı sarı olacak şimdi. Evet, paketlere başladık.
Diyorsunuz.
Ne olsun vallahi.
Tam kafamda öyle bir ağırlık var ki. Kübra el salla oradan. <laughs> Kübra da geldi. Biz bütün hemşireler olarak bugün toplandık. Resmen herkes bakımlanıyor. Kübra da kesim yapacak şimdi, yaptıracak. Sümeyye boyatıyor. O kapalı ama size onu gösteremiyorum. Melih de burada. Melih ne yaptırıyor saçlarını? <laughs> Melih de boyatıyor. Ablamınkini çok merak ediyorum çünkü o bayağı değişik dipten yaptırıyor. Böyle grimsi sarı arası falan. Su benim de abla biri alıp. Merhaba. <laughs> Hepimiz çok fena haldeyiz ve yemek söyledik şimdi.
Aa,
Annem de keratin bakımı bekliyor. Ablam ve ben de paketliyiz.
Uzaylı zeki olduk biz.
<laughs> Şimdi yemeklerimizi yiyeceğiz.
Şimdiden.
Kömürde döner yapıyorlar burada.
Evet.
O kadar güzel ki.
Turşu var mı anne?
Ay turşuyu demedik ya.
Açtın mı da görüyor?
Tadam. Ve saçlar açıldı. Şimdi yıkıyoruz. Artık yıkandı, tarandı. Şimdi kesim yapıyoruz. Hemen uçlardan. Öne de biraz sertledik. Son aşama artık fön çekiliyor. Ve saçlarımın son hali. Size eve geçtiğimde tekrar göstereceğim ama burada ışıkta bir göstermek istedim. Gerçekten çok güzel oldu. Renk tonunu o kadar beğendim ki. Ve A V M'ye geldik. Anne bakımlandık. Annemin saçları da çok güzel oldu. Keratin bakım yaptırdı. Biraz kestirdi uçlardan. Bakalım şöyle. <laughs> Renkler de ortaya çıktı. Ay oranın ışığı o kadar şey yoğun ki o yüzden saç rengimi de tam istediğim gibi gösteremiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Aşırı içimize sindi. Ablamın daha gri tonu, onu da gösteririm size birazdan. Benim daha ım, soğuk sarı gibi diyeyim. Ne şey gri ne işte sıcak sarı. Burada inelim mi? En aşağı ineceğiz zaten. Şimdi biz nereye geldik biliyor musunuz? A V M'ye geldik çünkü aile tatilimizi alacağız. E T S'ye gidiyoruz. Bir tane otel beğendik. Size de zaten söylerim tuttuktan sonra kesinleşsin. Orayı düşünüyoruz bakalım. Annemler, ablamlar, biz. Belki Burak'ın teyzeleri de olacak. Tabii onlar da herkes müsaitliğine göre bu oteli alacak. Bakalım şimdi orayla görüşmeye gidiyoruz. Sonra akşam yemeğimizi yiyeceğiz artık. Bütün günümüz resmen kuaförde geçti. Saatimiz şu anda altı buçuğa geliyor. Düşünün biz daha yeni A V M'ye gelebildik. <laughs> İnci kum havuzundaymış. Buraklar aldı İnci'yi.
Tamir olacak dedi ya. Almadım bir şey. Ben de bana şuraya geçmeye yer bulamadım.
İnci ne yiyorsun söyle.
Gördün mü? Tamam.
Çocuk menüsü de.
Çocuk menüsü istiyorum ben de.
Evet saçlarını. Bu da ablamınki.
Sürer güzeldir değil mi? Bu eti her zaman
O kadar güzel oldu ki bakar mısın? Hem biraz kesim de oldu tabii ki.
Biraz mı?
Biraz mı? <laughs> Bayağı oldu. İnci'nin kısa ama çok güzel oldu. İnci, annenin saçları nasıl olmuş? Olmuş mu?
Vallahi bunlarla doyacağız biz, hiç buna gerek yokmuş.
Geldi.
Afiyet olsun.
<laughs>
Bir tane de tatlı kaşığı.
Tatlı kaşığı hemen. Şunu da açayım.
Yemekten sonra İnci beni şuraya soktu. Ne oldu? Bak buraya sokuyor bizi. Evet, girmek istiyor. Ve şey, kimseyi de sokmuyor benden başka. <laughs> Hoş bulduk.
Duruyor mu şey?
Girdi.
İnci girdi.
yetmiş beşin son ödeme.
Evet.
Şimdi şey var, dört ay sonra ödemeye başlar. Ya şeyler ne? High Ultra Class başvurusu yapacağız. Her şeyi unuttuk mu, nasıl şey yapıyor?
Aerobus yok mu bunlarda? Bir artı bir şeklinde.
Alabiliyor bizim için? Onu
Baştan
Ee, iş turizmden pek
görüşeceğim aklımda.
Eski otelim.
şeyi zannetiyorum.
Var gelmiş galiba. Sırf erkek erkeğe geldi acaba onlar mı gülümse yaptı?
Nerede?
O zaman buraya, buraya inelim madem.
Burada.
Burası ne?
İşte o Nova
Granada'ya Balıkesir'den geldik galiba.
Ha. Son kararımız nedir?
Evet, tam Balıkesir'den geliyordunuz.
Granada o zaman.
Çok iyi hatırlıyorum.
Zordu ama otel meselesi.
Tekrar bir Granada'ya gidiyoruz.
Çok zor. Güzel bir otel zaten.
Güzel güzel.
Granada okurcalara karar verildi. Ablamın çalıştığı otele gidiyoruz.
Benim.
<laughs> Hadi bakalım, sen orada bize animatörlük yapacaksın.
Çal çalıştığı, çalıştığı yerde sizin tatil yapacağız.
İnci'yi oynatacaksın.
Evet. Bu da benim lüksüm.
Ay ne güzel keyif. Evet. Güzel oldu.
Güzel, ben yani.
Güzel ya. Güzel.
Aynen, ailecek ayarladık. Gelmiş, uykusundan uyanmış. Maya.
Gel.
Siz neredesiniz diyor. Gel kızım. Canım gel. Şaşırmış. Ah benim güzelim. <laughs> Gelip böyle bir on dakika sevgi saati yapıyoruz değil mi? Hmm. Ah. Oh tombişim.
Koyayım aklımdayken de.
Anne gel. Sen beni özlemedin mi? Geliyor hemen. Bakın Instax'tan fotoğraf çekilelim dedik. Soğudukça geliyor. Ay o kadar güzel olmuş ki ağaç da tam çıkmış.
Şöyle biraz sallayalım çabuk soğusun.
Bakın Maya nasıl çıkmış. Çok tatlı. Çok o, gerçekten şu çam ağacının önünde tam bir hatıra fotoğrafı oldu bizim için. Şimdi iki tane kargom geldi. Onları açalım ve sonra kahve köşesini hazırlayacağız sizinle. Bir türlü evde olamıyorum. Yani sürekli her güne bir şey var. O yüzden bugün artık dedim ki yapayım şu kahve köşesini sizinle beraber.
Hazır evdeyken saatte şu anda dokuz. Erkenden eve geldik. Yapacak bir şey yok. Burak da dinleniyor. Ben de dedim ki kahve köşesini hazırlayayım bari. Neler gelmiş? Instax'ta film söylemiştik. O gelmiş. Onu size söylemiş miydim hatırlamıyorum. İlk aklımıza gelseydi ve ilk daha bebekken, yani bize geldiğinde çekilseydik. Bataryam bitiyor. Biraz bataryamı doldurup o şekilde artık kahve köşesini yaparız ama bir de şu kargoyu da göstereyim size. Bu çünkü çok beklediğim bir şeydi. Ay bunu göstermedim. Clinique'in Black Honey'sinden indirime girmişken bir tane daha sipariş verdim. Çünkü aşırı sevdim. Bugün dudağımda da o vardı. Bir diğer söylediğim şey de bu gecelikti. <laughs> O kadar güzel bir gecelik ki. Hatta bunu hemen giymek istiyorum. Bakar mısınız? Uzun kollu bir gecelik istiyordum. Yani yoktu benim. O yüzden aşırı tatlı buldum. Çok da hoşuma gitti. Ve şöyle yılbaşı konseptli kahveli bir gecelik söyledim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Açıklama kısmına bırakırım bunu. Bataryamı şarj edeyim. Birazdan sizinle tekrar buluşacağım. Şimdi Starbucks'tan, bunu hatırlarsanız Burak ben koronayken <laughs> hediye olarak bana almıştı. Starbucks'ın kapsülü ve tabii ki Tofinat. Bunları dediğim gibi size Trendyol'dan söyledim. Ne Migros'ta ne Carrefour'da. O yüzden bunları söyledim. Şöyle iki tane yılbaşı temalı kupamız var. Süslemek için. Mutlu musun kızım? Kahve köşemizde yeni yıla hazır olduğuna göre bu hazırlıkları tamamen bitirdik. Çok güzel oldu. Yine bol kırmızılı, içime sinen çok tatlı bir konsept oldu. Bakın bunları, sonra tofinatları, bunları Trendyol'dan söyledim. Bu inci kuşumun hediyesiydi. İstanbul'dan dönerken bana hediye almışlar. Aynısı ablamda da var. Çok hoşuma gitti. Gerçekten çok tatlı duruyor. Bunlar da Waikiki Home'dan. Şunlar geçen seneden merak edecekler için. Kupalar da bu buluştuğumuz takipçimin hediyesiydi. İstanbul'da buluştuğumuz bana almıştı ve bu sene ikinci kupam yoktu. O yüzden çok mutlu oldum. Bunu da geçen sene Karaca'dan almıştım ve çok severek kullanıyorum. Yine böyle ikilenmiş oldu. Açıklama kısmına bırakırım sizin için gerekli olan her şeyi. Şu kapsüllerin de tadına bakalım. Şimdi güzel bir yorgunluk kahvesi yapıp artık içme zamanı. Hadi bakalım. Geceliğimi giydim ve üzerimde nasıl durduğunu sizlerle de paylaşmak istedim. Çok tatlıymış. Boyu falan gerçekten o kadar ideal ki. Small beden aldım. Yani gerçekten yeteri oversize'lıkta kendi bedeninizi alabilirsiniz. Hatta bir beden küçük bile alsanız olur. Bir de yeşili bana yakıştırıyorsunuz. Daha ne olsun. Sıcacık oldu. Hem size göstermek için giymek istedim. Bu arada tofinat şurubu söyleyeceğim Trendyol'dan şimdi. Ee, birebir aynısı olduğu söylenen bir şurup var. Aa, siz biliyorsunuz yani bende olan şurubun tofinatı var. Şu Monin markasının. Beyaz çikolatası hiç güzel değil bence. Almayın. Yani bildiğiniz şerbet tadı geliyor. Onu açıkçası hiç beğenmedim. Şimdi tofinatı sütle yapacağım. Normalde hep suyla yapmıştım geçen sene. Ama bu sefer sütle deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Sütümü burada köpürteceğim. Aynısı zaten tadı. Hadi bakalım şimdi. Gel anneciğim. Gel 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 gel. Ve köşeme geçiyorum artık Maya ile beraber. Şurada keyif yapalım. Güzel kızım. Ay o kadar huzurlu oldum ki. Şimdi zaten videomu kapatıp hemen editleyeceğim. Oh özlemişim. Çok uzun zamandır içmedim. Zaten biliyorsunuz korona oldum. Dışarı çıkamadım. O yüzden hiçbir şekilde gidip bir yerde kahve de içemedim. O yüzden çok iyi geldi. Bir de Burak bakın kokina almış. Bu sene kokinam yok diye üzülüyordum. Ee, bunu da şimdi vazoya koyacağım. Suya koymayacağım. Geçen sene suya koymuştum hatta. Çok çabuk çürüyor o zaman. Ama bu sefer bu şekilde kurutacağım bakalım. Hatta iki tane almış. Bolca duracak böyle. Onları da koyayım. Hadi gel beraber kapanışı yapalım. Ay evet. Saçlarımı kendim yıkayıp fönledikten sonra çok daha güzel olacak. Çünkü onların orada ışık, işte ne bileyim, onların çektikleri fön, yani tabii ki her şey etkiliyor gördüğünüz renk ve şey açısından. Zaten aslında benim her zaman boyattığım, her boyattığımda tabii ki hep sıfırdan, yani aslında sarılar yukarı çıktığı için genel olarak herkes yani farklı bir saç modeli, rengi yaptığımı sanıyor ama aslında hep aynı şeyi yapıyoruz. Belki bir tabii ki ton fark edebilir. Bazen bir tık daha soğuk istiyorum, bazen bir tık daha sıcak istiyorum. Bir tek o değişiyor. Yani dediğim gibi buraya inmesi de beni rahatsız etmemişti. Aslında o görüntüyü de seviyorum. Ama tekrardan yaptırmak istedim. Hem saçlarım canlansın, böyle rengi kendine gelsin. Bir tık da kısalttık zaten boyunu gördünüz. Kahkül de yaptırdım şöyle. Çok kısa yaptırmadım.
Yine de o kadar cesaret edemedim yani. Ve bir de şu meşhur saç şekillendiricisinden söyledim. Özellikle sırf önüm için şu şekilde yapıp havalı, hacimli gözüküyor. Yani şu şu görüntüyü istediğim için onu söyledim. Bakalım nasıl gelecek. Onunla da içe doğru bol bol fön çekeriz artık. Umarım beğenmişsinizdir. Ne kadarını çekebildim bilmiyorum ama bugün zaten bütün günümüz kuaförde geçti neredeyse. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Geciken videolar için sizden özür diliyorum. Hayat telaşında bazen de gecikmeler olabiliyor. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki vlogda yani yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.